Evet, hepiniz Supra'nın ilk belgeseline hoş geldiniz. Bu belgeselde aracın yapım aşamalarını, başımıza neler geldi ve sizin en çok sorduğunuz soruları yanıtlayacağımız bir belgesel olacak. Bu belgesel içerisinde yeni projemize ait spoilerlar da vereceğiz. Her videomuza bir spoiler şeklinde. O spoilerları da yakalayıp tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. YouTube özlemişim ya. Şimdi bir de ben buraya notlar aldım. Bahsedeceklerimizi değinmeden geçmeyelim, unutmayalım diye sırayla bahsedelim. Öncelikle şundan bahsedelim. YouTube'da bizi insanlar bulmakta zorlanıyor. Yani Junior Builders çok anlamıyorlar açıkçası nasıl yazılır.
Bazen ben bile karıştırıyorum ya yazarken.
Yani annem babam bile ne iş yapıyor <laughs> dediklerinde dükkan ismini söyleyeyim. Yani dükkanın ismi ne dediklerinde Burak. Burak dükkanı. O şekilde gönderiyorlar. Ona bir çözüm bulmamız lazım ya.
Yani isim değişikliğine mi gidelim diyorsun?
Yani genç nüfus aslında biliyor ama biraz daha ileriki yaşlardaki insanlar şey yapamıyor, bizi bulamıyor. Ben herkes bulsun, herkese hitap edelim diye düşünüyorum. Yani aslında bizim ismimiz de Türkçeydi. Genç inşacılardı, Junior Builders. Ama biz bu işi 2017 yılında yaptığımızda Türkiye'de çok fazla yapan yoktu. O yüzden Türkiye'deki kişilerle çok etkileşimde bulunamıyorduk. Yurt dışındaki insanlardan destek almamız gerekiyordu. Orada da şöyle bir sorundan karşılaştım. Türkçe isim gördüklerinde bize çok geri dönüş yapmadılar. O yüzden biz de global bir isim olsun diye direkt İngilizceye çevirip Junior Builders markasını kurmuş olduk. Ama onu sizin bulabilmeniz için kolay bir hale getirmemiz lazım. Yani sadece baş harfleri mi kullansak? Mesela JB, JB İngilizce okunuşu veya JB Tech.
Yani sadece JB falan gibi bir şey de olabilir.
Yani JB Teknoloji diye yazan var. Yani genelde burada YouTube'da ben aratmalara bakıyorum. Genelde işte JB falan yazıyorlar. JB Teknoloji. Yani JB'yi kullanabiliriz mesela. JB sadece.
Bence şöyle yapalım o zaman. Oylayalım bunu. Yorumlara bize uygun ne isim olabilir acaba?
Ya şimdi ben bunu sordum.
Fikri olanlar paylaşsın bizimle.
Samet'e sorduğumda Profesör Cuguli.
<laughs> Allah'tan Samet'e.
<laughs> İnsanlar bizi normalde de şey tanıyor. Supra Burak. Yani markamız direkt Supra oldu. <laughs> Supra ürettik ama Supra bize şey yaptı yani.
Supra Burak bile değil bence. Supra'yı yapan abi diye tanıyorsun sen.
Supra'yı yapan abi evet. Yani kimisi
Çünkü ismini de bilen çok yok bence. Çoğu kişi hatta Koray falan zannediyor ismini.
ha aynen o şey de Koray yazmıştı ya, herkes Koray etiketlemişti.
Hı hı, Koray abi nerede falan diye geldiler bayağı.
Ama Koray da çok güzel işçilik yaptı ya.
Oraya geleceğiz, dur şimdi.
Tamam.
<laughs>
O zaman bunu yorumlarda bir soralım. En çok bizi nasıl hatırlıyorlar, nasıl biliyorlar? Yani ne yazdıklarında bizi daha kolay bulabilirler. O şekilde bir şey yapalım ama marka ismini değiştirmek istemiyorum. Çünkü Junior Builders benim için çok anlamlı. O yaşlarda kurduğumda kardeşimle birlikte yapıyorduk ve genç inşacılar çok anlamlıydı benim için ve bir marka oldu yani. Gelişmekte olan ifade ettiği için sürekli bir şeyler öğreniyoruz, üzerine katıyoruz, o anlam ifade ediyor. Builder'da inşa etmek. Sonuçta burada bir katmanlı üretim yapıyoruz.
Evet. Bir şeyler üretiyorsun sonuçta.
Aynen, o yüzden bence bu mesleği de güzel bir isim diye düşünüyorum. O yüzden değiştirmeyi düşünmüyorum. Sadece baş harflerini kullanabiliriz. İşte mesela biz kendimizi yazarken JR Burak, hani Junior Burak, Junior'ın kısaltması, o şekilde sunabiliriz. Çünkü Samet, JR Samet kullanıyor, <laughs> Junior Samet. Biz de o şekilde şey yapabiliriz. Ya buna bir çözüm bulmamız lazım. Videoları çünkü o şekilde açmamız lazım. Mesela Junior Builders'tan ben Burak İkici merhabalar dediğimizde en azından orada insanların hafızasına kazanırız.
O zaman arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak bize uygun olabilecek kullanıcı ismi ne olabilir?
Bizi nasıl daha rahat bulabilirsiniz? Mesela.
Yani ana ismimizden çok uzaklaşmamak kaydıyla bize yardımcı olun.
Evet.
Biz de bunları değerlendirelim. Sizin de istediğiniz olsun.
Aynen öyle. Şimdi geliyoruz asıl meseleye. Biz bu Supra işine nasıl giriştik? Nasıl başladık?
Şey gibi olduk. Biz bu Supra işine nasıl girdik? <laughs>
Ama şöyle, biz bunu bir gaza gelip duyurduk ama <laughs> sonradan vazgeçmeyi düşündüğümüzde çoğu insan görmüştü ve artık vazgeçemedik.
Enini sonunu düşünmeden. Artık çok geçti bazı şeyler için.
<laughs> Aynen. Hani biraz izlenmeler düşük olsaydı ya bir şekilde unutturup vazgeçebilirdik de ama öyle bir şansımız hiç olmadı. Şimdi biz bu arabayı nasıl başladık? Şimdi biliyorsunuz ki ben bu çizimleri Tuner Kits'ten görüp almıştım. Tuner Kits'te bu modeli gördüğümde gerçekten çok detaylı bir çizim yapmıştı. Benim çok hoşuma gitti. Kendisiyle konuştuğumda, ya bu Tuner Kits'te Hollanda'da bir çizimci. Şöyle söyledi bana, gerçek bir otomobili taradıklarını ve oyunlardaki çizimleri de kullanarak o otomobilin çizimlerini çıkardığını söyledi. Ve en çok ilgimi çeken de bu aracın bir parçasını yazıcıdan ürettiğimizde gerçek Supra'ya birebir takılabilmesiydi. Yani bu çok hoşuma gitti. Çünkü ölçüler birebirdi. Bizim ürettiğimiz Supra'da da park sensörüne kadar Birebirdi. Yani park sensörü sayısına kadar, ölçülerine kadar her şeyi birebir Supra ölçüsündeydi. Beni cezbeden buydu açıkçası. Modeli bana gönderdi. Bunun biz 1'e 10 ölçeklisini yaptık. Yani bunu yapması bile aslında bir hafta sürdü. Oradan aslında anlamamız lazımdı. <laughs> Gerçekten çok büyük bir arabaymış. Onu yaptıktan sonra bize bir özgüven geldi. Bir de o zaman büroyu da tadilat ettiriyordum. Dedik ki biz buraya makaralardan duvar yapalım. Hatta onun da şeyi çok döndü, makarası. <laughs>
<laughs> Kelime oyunu.
Aynen. Biz bu makaraları kullanarak buraya duvar yapalım. Ama duvar yapabilmek için de daha fazla makaraya ihtiyacımız vardı. Dedik ki biz büyük bir proje yapalım. Artan makaralarla da buraya duvar yaparız. O da onun bahanesi oldu açıkçası. Daha sonrasında ben dedim ki ben bu aracın birebir ölçeklisini yapacağım. Ya buna nasıl inandım o <laughs> zaman onu da bilmiyorum. İlk kime söyledim? Eşime söyledim herhalde. Sana söyledim.
Evet, ben de dedim ki ya saçmalama.
Ondan sonra akşam annemgile gittik. Dedik biz araba yapacağız. Herkes dedi ki işte kaça satacaksın? Boyutunu. Herkes şey oyuncak araba sanıyor yani böyle. İyi iyi yap tamam. Ondan sonra sizinkilere gittik. Onlara söyledik. Onlar da çok inanmadı. <laughs> Yani o tepkileri keşke kaydedebilseydik. Ama biz inandık. Ben sonradan inandım.
Ben de sona doğru inanmış olabilirim.
Sana doğru derken sen arabanın içine oturduktan sonra inandın. Evet, şu an bile yoruldum ya.
<laughs> Neden?
Gerçekten bir o süreci düşündüğüm zaman bir yorgunluk çöktü yani. Ya bayağı uğraştık ya.
Ama şöyle yani şimdi 3 boyutlu yazıcı kullanan herkes bunu bilir. 3 boyutlu yazıcıdan o yani bardak boyutunda bir baskı almak bile aslında çok zor.
Evet.
Yani istediğin o dayanıklılıkta olmasını sağlamak zaten bir emek istiyor, bir tecrübe istiyor. Biz o yazıcılardan koskoca bir araba ürettik.
Evet.
Yani başta hani bizim gözümüzün korkması da çok normaldi. Çoğu insanın buna ya işte başaramazsınız, yapamazsınız demesi de aslında biraz daha mantıklıydı yani onlara göre. Haklılardı onlara göre yani.
Ben aslında ilk başta olayın çok farkına varamadım ciddiyetine, biliyor musun? Şimdi ilk modeli ben indirdim. Tampon. Büyüttüm. 1'e 10 ölçekliydi. Büyüttüm, birebir yaptım. Tamponu ürettik. Bir hafta sürdü.
Daha önce zaten tampon yapmıştık yani. Bizim için kolay oldu.
Aynen. Tamponu o zaman yapmıştık Mini Cooper'a yaptığımız için. Ya tamponu ürettim. Mini Cooper'ın tamponu onun yanında yarısı kadar kaldı. O zaman da çok ayıkmadım. Dedim ki olabilir ya, ne olur. Ondan sonra Supra'nın kapısını ürettik.
Supra'nın kapısı gerçekten devasa bir boyuttaydı.
Evet.
Yani ondan sonra ben kapıyı alıyorum, dışarıda kendi arabamızın üzerine oturtturuyorum.
Burada bir yanlışlık var falan diye düşündüm.
Kapı neredeyse bizim iki kapıya denk geliyordu. Yani öyle bir büyük bir kapısı vardı. Dedim ki acaba biz modelde mi yanlışlık yaptık? Daha mı fazla büyüttük de biz bunu üretiyoruz? Şimdi ondan sonra şeye bakmaya başladık. Supra'nın teknik ölçülerine bakmaya başladık biz. İnternetten araştırdım. Aslında tutuyordu da ölçüleri ama yine de içimde hep bir tereddüt vardı. Yani acaba biz mi çok büyüttük? Ondan sonra gözüm korkmaya başladı. Her neyse kapıyı yaptık, bitirdik. Ondan sonra olayın ciddiyetine vardık. Şu an elimizde ne var? Tampon, jant, kapı. Yani ben aslında burada bu üçünü ürettikten sonra o Supra'yı kafamda kurdum. Bir de şöyle bir durum var. Bu Supra'yı ilk başta biz yürütmeyi aslında düşünmemiştik. Yani biz bu Supra'yı maket yapalım. Olduğu yerde dursun. O yüzden biz jantları da aslında plastik basmıştık. Yani yerinde duracağı için bir jant aslında ortalama 100 kilogram falan taşıyordu. Araçta dedik ki ortalama 300 kilogram civarı olsa 4 tane jant rahatlıkla taşır diye düşündük. Biz Supra'nın koltuklarını, süspansiyonunu, jantını, lastiklerini her şeyini 3 boyutlu yazıdan yapmayı hedeflemiştik. Ama aracı yaptıkça çok büyüdü ve dedik ki biz bunu fuardan fuara götüreceğiz. Biz bu aracı nasıl taşırız? Yani gitmesi bir dert, çekmesi bir dert. Dedik ki buna illaki yürütmemiz lazım, bir motor kurmamız lazım. Ve insanlar da Supra yapıyorsanız yürüsün dedi.
Evet, takipçilerin de aslında şeyi oydu.
Biz de o yüzden bir etkisi vardı, evet. Yani araç en azından yürüsün dediler. Biz de orada bir elektrik motoru kurduk 3000 wattlık. O sistemleri de kurduğumuzda araç ağırlaştı. 300-350 kilogram hedeflediğimiz araç da 800 kilogramlara geldi açıkçası. Çünkü motoru kuracağımız için arka sistemi içi dolu basmamız gerekti. Biz aracı ne yapıyorduk? İçi boş bir şekilde sadece et kalınlığı vererek üretim yapıyorduk. Ama motor kuracağımız için biraz daha güçlendirmem gerekti ve aracın sadece filament baskısı 650 kilogram tuttu. Bu da gerçekten ciddi bir rakam. Ve elimizdeki cihazlar da büyük cihazlar değildi. Yani 20 santimlik, 30 santimlik cihazlardı. Biz bu aracı 500 parçaya bölerek üretmemiz gerekti. Ve gerçekten bir puzzle mantığıyla aracı yapıştıra yapıştıra tek parça haline getirdik. 3 boyutlu yazıcı kullananlar bilir. İki parça üretip birbirine yapıştırdıktan sonra o iki parçayı dengede tutmak çok zor. Çünkü bir de biz bu araç güneşte erimesin diye petçiden bastık. Petçide ısıda böyle biraz çeken bir malzeme açıkçası. O yüzden ölçüler şaşabiliyor. Biz orada iki parça değil yüzlerce parça yapıştırdık. Yani şasede kaç parça vardı bilmiyorum ama 100'e yakın bir parça vardı. O parçaların hepsini tek hizada, düz bir hizada yapıştırmamız gerekti. Biraz kavga ederek, <laughs> dövüşerek bir şekilde yapıştırdık. O parçayı kafama vurduğunu hala. <laughs>
<laughs>
Unutmuyorum.
Ama çok zor bir dönemdi bence ya gerçekten.
Evet, psikolojimin bozulduğu dönemdi gerçekten.
Arabadaki, evet yani arabadaki araba üretimindeki en zor dönem oydu.
Gece uyuyamıyordum ben ya. Yani o şaseyi tek parça haline getirebileceğiz mi? O süspansiyonu, motoru takabileceğiz mi? Gerçekten uykularım kaçmıştı yani.
Bir de taşıyacak mı? En büyük problem oydu yani. Çünkü metal değil sonuçta, plastikten yapılmış.
Evet.
Öyle olunca da taşıyacak mı, taşımayacak mı? Bunu kuvvetlendirmenin yöntemleri neler? Hiç yapılmamış bir şey, danışabileceğin hiç kimse yok falan. O konuda çok zorlandık bence.
Şimdi şaseyi ürettirirken bir de biz şaseye sponsorluklar toplamıştık ya. Onu da bahsedelim. Bazı gönderdiğimiz müşteriler parça yazıcıya sığmıyor diye küçülterek üretip yollamış bize. Orada da ölçü kaydı. Yani bir tane parça yüzünden 10 tane parçayı çöpe attığımız oldu bizim orada. Adam küçültmüş. Biz de dedik ki ölçü aynıdır. Yapıştırdık. Ona göre hizalayarak devam ettiğimiz için komple hepsi yamuldu.
Bir de birkaç parça yapıp yanlış parça iki kez üretip eksik parça üretenler de vardı.
Kırmamız gerekti kaç kere. Ha, aynen 2-3 kere gönderenler oldu. Aynen o parçaları tamamladık. Yani orada da çok zorlandık. Biz orada herkesin bir hatırası olsun bu projede. Herkesin bir emeği geçsin hem de daha hızlı ilerlesin diye düşünerek yaptık ama zorluklar da yaşadık yani. Yani şasi üretimi gerçekten çok uzun sürmüştü. O süreçlerde biz çok fazla video da atamadık. Neden? Çünkü ya şasenin önünü yaptık, arkasını yaptık diye parça parça video atmak istemedik.
Yani şimdi bölüm bölüm video atmış olsak biraz kendini tekrarlayan videolar olacaktı bize göre.
Evet, insanlar sıkılırdı.
Çünkü yani şase sonuçta dümdüz parça. Ha önünü üretmişsin, arkasını üretmişsin. İnsanlar bununla alakalı hani çok da ilgisini çekmez diye düşündük. Tek parça yapalım diye düşündük ama o da uzun sürdü beklediğimizden.
Aynen, bir başlarken çektik, bir ortasında çektik, bir de bitirirken çektik. Yani şase çok parçalı oldu ve şaseyi ok gibi çıkarmamız lazımdı. Çünkü aracı onun üzerine toplayacaktık. Şasedeki en ufak eğrilik aracın bütününe yansıyacağı için şase bizi çok uğraştırdı. Biz şaseyi ne yaptık? Yani ölçüde kaymaması için ve tek bir noktada tutabilmek için, bir de ayrıca tabii ki motor ve süspansiyonu da kuracağımız için onları da kaynaklayabilmek adına 3 tane profil geçirdik içerisinden. Tabii ben bunu çizime ekleyerek o profilleri şase üretmeden önce geçirmiştim çizimlerde. Daha sonrasında profillerin yerine çakılması vardı.
Ah o gün.
O gün gerçekten büyük bir gündü. Ben gece hiç uyuyamadım. Neden biliyor musun? Çünkü o profiller dümdüz ya. Bu ön taraftan çaktığımızda arkadan dümdüz çıkacak mı yoksa şaseyi patlatacak mı? O gün ondan çok korktum ben. Orada bir eğrilik olursa direkt şaseyi kıracaktı ve komple o şase çöp olacaktı. Yeniden üretmemiz gerekecekti.
Evet.
Öyle bir risk vardı. Gece gerçekten kafama çok takıldı. Uyuyamadım da. Sabah olduğunda direkt erkenden gitmiştik dükkana. O gün Enes de gelmişti işte. O profilleri kaynatmak için.
Profillerin üçü de dümdüz şekilde çıktı. Gerçekten o şaseyi tek parça halinde gördüm ya, ben çok rahatladım. Yani o projeyi bitirebileceğimize ben o gün inandım. Bir şekilde o aracı yürüteceğimize o gün inandım ben. Neden bir şey demiyorsun? <laughs> Sen hala inanmadın çünkü değil mi?
Yorum yapmak istemiyorum. Ben o arabadan sonra psikoloğa başladım. Açtırma.
O profilleri çaktıktan sonra bizim o şaseyi ters çevirmemiz gerekti. Neden?
Çünkü verniklememiz mi gerekiyordu?
Tabii. Çünkü araç artık yürüyeceği için yağmurda, çamurda şase su alıp zarar görmesin, çürümesin diye bizim onu altını yat verniğiyle verneklememiz gerekti. Ama o şaseyi ters çevirmek de ölümdü. Biz bu şaseyi üretirken o profilleri geçirdiğimiz için ve aracı yürüteceğimiz için bizim komple çizimi tekrardan revize etmemiz gerekti. Neden? Çünkü ekstra bir direksiyon sistemi takılacaktı, süspansiyonların takılacağı yerler yeniden ayarlanacaktı, motorun geçeceği yer ayarlanacaktı. Biz neredeyse bir ay falan da bu çizimleri tekrardan güncellemeye uğraştık. Yapılan bir çizimi güncellemek de gerçekten çok zordu. Ve burada yapacağımız bir hata projeyi komple iptal edebilirdi. Çünkü direksiyonun geçeceği o sistemi falan ayarlayamazsak plastiğe de kaynak yapamayız. O yüzden o şase profillerine onu tutturabilecek boşluklar bırakmamız gerekiyordu. Biz tek başımıza bir otomobilin komplesini kendimiz yapmak zorunda kaldık açıkçası. Yani bir destek alamadık. Direksiyon sistemi nasıl çalışır? Ne bileyim işte aküler nasıl bağlanır? Süspansiyon nasıl takılır? Bunları bizim bir tecrübemiz yokken giriştik. Biz bu işe başladığımızda kaynak yapmayı bilmiyorduk. Yani ben kaynak makinesini elime almış bir adam değildim. Ama bu işin sonunda bildiğim kaynakçı oldum.
Tam şaseyi bence noktala.
<laughs> Şaseyi nasıl noktalayacağım? <laughs> Şase ömrümüzü yedi ya.
Neden?
Şaseyi nasıl noktalayayım ben? Yani burada otursam bir ay ben şasenin üretimini anlatırım.
Ama diğerleri de kolay olmadı ki.
O şase üretimi bizi maddi olarak da çok yordu. O süreçte biz arabamızı satmıştık. Sırf Supra'yı bitirebilmek için bindiğimiz normal arabayı sattık. Ters ters bakıyor. <laughs> Ben şey vaadiyle kandırmıştım. Adliyeye Supra'yla gidersin.
Sence inandın mı?
Otomatik vites araba. Onunla gider gelirsin diye kandırmıştım. Bu arada kendisi macuncu falan değil, avukat.
<laughs>
Evet, çoğu kişi beni motor ustası falan zannediyor muhtemelen ama.
Sabah duruşmaya gidiyor. Öğleden sonra macun çekmeye bize geliyordu.
Topuklu ayakkabılarımı çıkartıp terliklerimi giyip önlüğümü giyip.
Emeklerin büyük. Senin macun çekme videonu bir alalım işte.
Evet ya, orada beni çok linçlediler. Ben ona çok üzüldüm.
<laughs> Ama yüzey çok bozuktu.
Neyse, oraya da geleceğiz arkadaşlar.
Aynen onları anlatacağız ya. Şimdilik biz konumuzda kalalım. Biz bu şase ürettikten sonra bir de ne olmuştu? Hatırlıyor musun?
Hangisini hatırlamam gerektiğini bilmiyorum.
Çizimleri kaybettik biz.
Aa evet.
Bu Toner Kit bize çizimleri WhatsApp'tan mı atmıştı? Yok, direkt WeTransfer'den atmıştı sanırım. Biz oradan indirmiştik. İndirilenlerde kalmış.
Ha evet.
Ben de indirilenleri temizledim. Daha sonrasında şase bittikten sonra hadi diğerlerine devam edelim dediğimizde çizimler elimizde yoktu. Böyle başımdan aşağı kaynar sular akmıştı yani gerçekten. Tunur Kits'e yazıyorum. Diyorum ki ya çizimleri tekrar yollama şansım var mı? Ulaşamıyorum. İnternette bir tane model atmış. Onu satın aldım. Model birebir aynısı değil, oturmuyor.
Farklı bir şey miydi?
Biraz daha böyle farklı body kitli bir Supra yapmış.
Hmm.
O da oturmadı. Dedim ki proje burada böyle kaldı. Ben bu Supra'yı tekrardan çizebilir miyim? Onu oturtturabilir miyim? Ama Allah'tan birkaç gün sonra bize döndü. Çizimleri tekrardan atmıştı. O zaman rahatlamıştım. O zaman çok korkmuştum gerçekten.
Çok normal.
<laughs> Sen nereden çıktın? Gel. Bu da bizim maskotumuz.
Yüzünü dön de görsünler bari.
Aynen, kameraya götünü dönme gel.
Bak oraya atlama, kablolar var.
Utandım.
Gel Karam. Kahveni içecek. Otur annem oraya. Oo, nasıl dinliyor beni gördün mü?
Bu Supra'nın en kötü yanı neydi biliyor musun?
Neydi?
Şu an insanları tatmin edemiyorum.
Yani.
Yani şu an neye parça üretip paylaşsam diyorlar ki abi sen Supra yaptın, buna mı şaşıralım? Bak son yorumlara gir, son paylaştıklarımın çoğunda bu yorum vardır.
Evet. Ama haklılar bir yerde. Yani çıtayı çok üste çıkardım bir anda.
O yüzden yeni yapacağımız proje çok daha büyük bir proje olması lazım. Ki insanları şaşırtalım.
Ki öyle zaten.
Evet. Bence ipucu verebiliriz ya.
Ben verebilir miyim?
Her videomuzda bir spoiler verelim.
Tamam, birini ben verebilir miyim?
Korkuyorum ama şimdi <laughs> direkt şunu üreteceğiz dersen ortalık karışır.
Lütfen. Hayır, adını söyleyemem ki ben zaten. Ne üreteceğimizi söyleyemem ki şu an.
Peki söyle.
3 boyutlu yazıcıdan bir şey üreteceğiz.
Zaten amaç o, 3 boyutlu yazıcıdan bir şey yapacağız.
Tamam, spoiler verdim.
Ben daha şey vereyim. Yani en son videomuzda demiştik ya. Araba mı üretelim, motosiklet mi üretelim, tekne mi üretelim, başka bir şey mi üretelim diye birçok sormuştum. En çok bunlar araba ağırlıklıydı. O yüzden arabadan devam edelim diye düşünüyorum. Bu üreteceğimiz araba gerçek bir şasiye sahip olacak ve motoru olacak bir araç. Yani artık bir motor sesi duymak istiyor insanlar. Biraz zor olacak ama yapacağız. Bence bu kadar spoiler yeter.
Bence fazla verdim.
İkinci videoda farklı spoiler verip üçüncüde farklı bir spoiler vererek projemizi açıklarız.
Bence benim spoilerım daha iyiydi ama sen bilirsin.
Ama 3 boyutlu yazıcıdan üreteceğiz derken metal yazıcılar da kullanacağız bu işin içinde ama işte.
Ama yine spoiler verdin.
Ama o motoru taşıyabilmesi için zaten insanlar bunu tahmin eder. Plastikten çok taşımayacağını.
Ne biliyorsun?
Tamam, bu videoda bayağı bir spoiler <laughs> vermiş oldum. O zaman şimdilik videomuzu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Her hafta buradayız. Görüşmek üzere.